Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalımın değerli izleyicileri kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçe'mizde devam eden Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve sevgilisi Sıla Türçoğlu'ndan sizleri özel yepyeni karelerimizi topladık arkadaşlar. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında izleyeceğiz. Haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.